Herkese merhabalar. Mutlu bir günden, güneşli bir günden hepinize günaydınlar diliyorum. Bugün de size Karaçulha Hali fiyatlarını belirteceğim. Dün meydandan belirtmiştim. Bugün kendi malımı götürmediğim için satmaya meydandan belirtemeyeceğim. Daha doğrusu bizzat şahit olmadım ama tanıdığım, sevdiğim, saydığım abilerimden, amcalarımdan duyduğum fiyatları size aktaracağım bugün de. Açıkçası bugün fasulye topladım sabahtan. Topladıktan sonra gittim meydana, birazcık yoklama yaptım. Duyduğum, gördüğüm fiyatları elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Biber fiyatları 2 lira 80 kuruşla 3 lira 20 kuruş arasında, ortalama 3 liraya gitmiş. Kabak ve patlıcan ortada neredeyse yoktu. O yüzden piyasası da hızlıydı. 2,5 ila 3,5 lira arasında. Tabii tekleme çok iyiler, taze çıkanlar mutlaka daha yüksek gitmişlerdir veya çok kötü mallar daha düşükte gitmişlerdir. Hıyar piyasası, yani salatalık piyasası 50 kuruş 70 kuruş arasında, maalesef hıyar ölü. Pembe domates 4 lira olduğunu duydum. Tabii bunun iriliğine, kaliteliğine, tazeliğine ve çeşidine göre fiyatlar değişiyordur. Belki de en yüksek 4 liradır. Domates 1 lira ile 3,5 lira arasında kalitesine, çeşidine, boyuna ve dikim tarihine göre değişiyor fiyatları. Sabah piyasasında irileri sabahın ilk ışıklarında 3 lira 20 kuruş, 3 lira 30 kuruş arasında hızlı hızlı gitmişler. Tekleme 3,5, 3,600'e verenler de olmuş ama ağırlıklı olarak iri kaliteli domatesler 3 lira civarında. Ben az önce saat 9'da meydandaydım. Kalanlara da 2,600, 2,900 arası fiyat biçiyorlardı. Güzlük arkaları Halil Başkanım'dan duyduğum kadarıyla 2 liraya vermiş. Birkaç kişiye daha sordum. Daha yüksek 20 kuruş yükseğe, 20 kuruş aşağıya gidenler de olmuş. 30-40 kuruş aşağıya gidenler de olmuş. Tabii bu domatesin kalitesine ve boyutuna göre değişiyor bildiğiniz üzere. İkinci domatesleri de 1 lira olduğunu duydum. 1 liradan yüksek veya çok az düşük olanlar olabilir. 80 kuruş, 1.20, 1.30, 1.40 olanlar mutlaka olacaktır. Bugünlük hal piyasasından fiyatlar bu kadar. Sabah pazarı bu kadar. Daha fazla çeşit öğrenmeye çalışacağım sizin için. Akşamleyin de saat 5 gibi fasulye satmaya gideceğiz, Allah izin verirse. Dünden fasulye 12-13 lira olduğunu duydum. Bizim fasulyemiz de taze, güzel Allah'a şükür. Yemyeşil, yani yeni döküyor. İnşallah fasulyeyi yüksek verirsem size de videoyu daha güzel bir şekilde, daha canlı bir şekilde çekeceğim ve hep yayınlayacağım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum.